Yeni bir videodan da herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Honda Civic yenilendi. Honda Civic'in prototip hali geçtiğimiz aylarda görücüye çıkmış, kimilerince ağır eleştirilere maruz kalırken birçok insan tarafından da oldukça beğenilmişti. Şimdi gelin yeni Honda Civic'e dair her şeyi hiç kafanızı karıştırmadan en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Halen daha kanalımıza abone değilseniz eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. İlk kez 1972 yılında piyasaya çıkıp büyük bir başarıyla yolunu devam eden Civic'in modelsel evrimini yukarıdaki kartlardan altyazılı şekilde izleyebilirsiniz. Bizim şu anki odağımızda bence her haliyle olmuş diyebileceğimiz 11. nesil Honda Civic Sedan bulunuyor. Tasarımından tutun da teknolojisine kadar kendinden önceki 10 nesil ve 50 yıllık tarihindeki hiçbir Civic'e benzemeyen yeni Civic, Honda'nın kilometre taşı olacağı benziyor. Yeni Honda Civic'e önden baktığımızda önceki nesline göre daha lüks ve ağırbaşlı görünmesini sağlayan ızgara ve far tasarımı bizleri karşılıyor. Önceki nesliyle kıyaslandığında daha rafine ve daha az hareketli bir tasarım kullanılması yeni Civic'e başka bir duruş kazandırıyor. Ayrıca yeni Honda Civic'te yapılan tüm tasarımsal yenilikler yalnızca otomobilin hoş görünmesi için değil, yoldaki hakimiyetini ve performansını geliştirmesi açısından da önem taşıyor. Bununla birlikte daha büyük havalandırma çıkışlarına sahip ön tampon oldukça şık gözüküyor. Yeni Honda Civic'in profiline geçtiğimizde ise sürüş ve performans karakteri hakkında çok daha fazla ipucuna erişiyoruz. Yeni Honda Civic'in A sütunu bir önceki Civic'e göre 5 cm daha geriye çekiliyor. Bunun sonucunda kaput daha fazla uzarken otomobilin merkezi dengesi artıyor. Sadece tasarımsal açıdan artısı olmayan bu hamle özellikle sert virajlarda daha fazla güven ve sürüş performansı sağlıyor. Viraj performansını arttıran bir diğer özellik ise ön tarafta kullanılan MacPherson süspansiyon sistemi oluyor. Elektronik hidrolik direksiyon ile uyum içinde çalışan süspansiyon sistemi büyük tümsek geçişlerindeki şoku %20 oranında azaltıyor. Bununla birlikte yeni Honda Civic'te kullanılan çeliğin burulma sertliği önceki nesline göre %8, bükülme sertliği ise %13 oranında artırılıyor. Böylece yeni Honda Civic 50 yıllık Civic tarihi boyunca üretilen en sert ve en sağlam Civic olmasıyla ön plana çıkıyor. Daha sert olan yeni Honda Civic yol ve rüzgar gürültüsünde kabine daha azalıyor.
Genel profil tasarımını önceki nesliyle kıyasladığımızda eski ruhunu hatırlatmaya devam eden yeni Honda Civic, ön çamurluktan başlayıp stoplara kadar devam eden alçak omuz çizgisiyle oldukça akıcı gözüküyor. C sütunundaki ikonik çentiği korumayı sürdüren yeni Civic, profildeki genel tasarımıyla oldukça premium görünmeye başarıyor. Bununla birlikte standart olarak 16 inç olarak gelen jantlar en fazla 19 inç boyutunda satın alınabiliyor. Yeni Honda Civic'in arka tarafına geçtiğimizde ise Civic'e karşı ön yargılı olanları bile acaba diye düşündüren bir tasarım bizleri karşılıyor. Yeni Honda Civic'in arka tasarımı önceki nesliyle karşılaştırılamayacak kadar adeta baştan yaratılıyor. Önceki neslinde bumeranga benzeyen, uçları bagaj kapağı hizasında devam eden stopların yerini Avrupa menşeli otomobillerden oldukça aşina olduğumuz daha büyük yatay formlu stoplara bırakan yeni Civic bu haliyle oldukça sert gözüküyor. Bununla birlikte bagaj kapağı üzerinde verilen doğal spoiler çıkıntısı da benden artı puan almayı başarıyor. Yeni Civic'te üçü ilk defa kullanılmak üzere 8 farklı renk seçeneği sunuluyor. Metalik meteor grisi, Sonic inci grisi ve tamamen yeni Civic'e özel metalik sabah sisi mavisi bu renkler arasında bulunuyor. Tıpkı önde ve profilde olduğu gibi daha az hareketli, alçak ve geniş olan yeni Honda Civic'te yol tutuşu tarafında hiç olmadığı kadar iyi performans sağlanıyor. Yeni Honda Civic 4673 mm ile önceki neslinden 25 mm daha uzun, 1414 mm ile 2 mm daha alçak ve 1800 mm ile 1 milim daha genişliyor. Yeni Honda Civic'in iç mekanına geldiğimizde ise beni geçmişe götüren ve peşinen de çok beğendiğimi söyleyebileceğim bir iç mekan tasarımı bizleri karşılıyor. Yeni Honda Civic'in iç mekanı önceki nesliyle kıyaslanamayacak kadar rafine hale geliyor. Daha düz, sade ve işlevsel bir tasarıma kavuşan yeni Honda Civic bu haliyle benden tüm artı puanları topluyor. A sütununun 5 cm geriye çekilmesi iç mekanda ciddi derecede hissediliyor. Önceki nesline göre daha geniş bir görüş açısı sunan yeni Honda Civic sürüş karakteri konusunda farklı bir boyuta geçiyor. Yeni Honda Civic'in yenilenen direksiyon simidinin hemen arkasında önceki neslinde 3 parça halinde olup yeni Civic'te yüksek çözünürlüklü 10.2 inç büyüklüğünde tamamen dijital gösterge paneli yer alıyor. Otomobile ait tüm özelliklere erişebildiğiniz ve kişiselleştirilebilen bu gösterge ekranı oldukça şık gözüküyor.
Konsolun ortasına doğru geçtiğimizde önceki neslinde havalandırma ızgarasının altında yer alan multimedya ekranının konsolun içinden çıkıyormuşçasına yeniden konumlandırıldığını görüyoruz. Standart olarak 7 inç boyutunda gelen bu ekranı opsiyonel olarak 9 inç boyutunda satın alabiliyorsunuz. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto bağlantı servislerinde bu ekran üzerinden kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. Onun hemen altında ön konsol boyunca uzanan havalandırma ızgarasını da içeren petek desenli trim parçası yer alıyor. Konsolun aşağısına doğru inince bizi klima kontrol ünitesi karşılıyor. Önceki nesliyle kıyasladığımızda her parçanın kalite algısının yükseldiğini görüyoruz. Klima kontrol ünitesinin altında ise bence bir otomobilin olmazsa olmazlarından biri hızlı şarj imkanı sunan 2 adet USB bağlantı noktası ve 1 adet 12 volt soket girişi bulunuyor. Opsiyonel olarak kablosuz şarj özelliğinde satın alabileceğiniz küçük eşya gözü ise ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeyde. Orta konsola geldiğimizde sürücü tarafında bulunan vites kolu ilk dikkatimizi çeken detay oluyor. Onun arkasında elektronik el freni ve mod seçim tuşları bulunuyor. Yan tarafta ise üstü açık şekilde 2 adet geniş bardaklık yer alıyor. Bununla birlikte özellikle benim gibi kaliteli müzik konusunda hassas olan kullanıcılar için yine bu sınıfta görmeye alışık olmadığımız 12 hoparlörlü Bose Premium ses sistemi yeni Civic'te opsiyonlar listesinde yer alıyor. Yeniden tasarlanan koltuklar sınıfındaki diğer modellerle karşılaştırıldığında oldukça şık gözüküyor. Arka koltuklara geçtiğimizde ise tıpkı ön tarafta olduğu gibi ferah ve rahat bir alan bizleri karşılıyor. Arka koltuklardaki baş mesafesi 942 mm, diz mesafesi ise 949 mm oluyor. Ayrıca bu sınıfta çok fazla görmeye alışık olmadığımız bir diğer Honda klasiği ise arka koltukların tamamen yatıp bagaj alanının artırılması oluyor. Yeni Honda Civic Sedan 419 litre bagaj hacmi sunuyor. Yeni Honda Civic'in sadece tasarım ve teknoloji kısmında değil, güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri tarafında da çağ atladığından bahsetmiş miydik?
Yeni Honda Civic günlük hayatınızı kolaylaştıracak birçok aktif ve pasif güvenlik sistemini hizmetinize sunuyor. Bu özelliklerin ilk sırasında dünyada C sedan sınıfında ilk defa kullanılan sürücü ve yolcu hava yastıkları bulunuyor. Farklı çarpışma türlerine göre kafa hareketlerinizi kontrol ederek ciddi beyin hasarı almanızı engelleyen 10 adet hava yastığı yeni Honda Civic'in hanesine artı puan olarak yazılıyor. Bununla birlikte A, B ve C sütunları eskisine göre oldukça güçlendirilen yeni Honda Civic, daha sert yapısı sayesinde büyük kazalardan en az şekilde yaralanmanızı hedefliyor. Bununla birlikte yeni Civic'teki gelişmiş güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri arasında şunlar bulunuyor. Ön tarafta yer alan kamera sistemi sayesinde aracın hızını trafiğin olağan akışına göre ayarlayan adaptif hız sabitleyici ACC, üzerinde yer alan 8 adet sonar sensör sayesinde şerit üzerinde kendi kendine ilerleyerek yarı otonom sürüş deneyimini yaşatacak olan şerit takip asistanı LKAS, yeni Civic'in kör noktasında kalan diğer araçları ayna üzerindeki uyarı ışıklarıyla fark etmenizi sağlayan kör nokta bilgi sistemi BSI ve son olarak sadece araç içindekilere değil, yaya güvenliğine de önem veren Honda, herhangi bir yayaya çarpma anında en az şekilde yaralanması için bacak ve baş korumaya yarayan özel tampon ve kaput tasarımını yeni Civic'te sunuyor. Şimdi de yeni Honda Civic'te bulunan yenilenmiş motor seçenekleri ve kombinasyonları neler öğrenmeye hazır mısınız? Yeni Honda Civic'te 2 adet 16 valf sıralı 4 silindir motor bulunuyor. Bu motorlardan ilki 1.5 litre hacmindeki turbo beslemeli benzinli VTEC motor oluyor. 182 beygir güç ve 240 Nm tork üretilen bu motor sonsuz oranlı CVT otomatik şanzıman ile yönetiliyor. Ülkemizde göreceğimizi pek düşünmediğim diğer motor seçeneği ise atmosferik olarak beslenen 2 litre hacmindeki turbo beslemeli motor oluyor. 158 beygir güç ve 187 Nm tork üretilen bu motor, atmosferik motor hazzını yaşamak isteyenleri kendine davet ediyor. Hali hazırda ülkemizde satışta olan diğer motor seçeneği ise 1.6 litrelik 125 beygir güç ve 152 Nm tork üreten benzinli motor oluyor. Yeni Honda Civic Avrupa'da 21.000 eurodan satışa sunulurken Türkiye'de şu an en düşük 303.000 liradan alıcı buluyor.
Yeni Honda Civic'in yenilenen ve değişen tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben yeni Honda Civic'i bir önceki nesline göre oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle 10. neslinde çıkardığı teneke sesi ve C sütunundaki burulmalardan sonra 11. nesliyle çıtayı bir hayli yükselten Honda adeta yeni bir efsanenin doğuşuna tanıklık ediyor. Peki siz yeni Honda Civic hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni Honda Civic ile ilgili görüşlerinizi ve aklınıza takılan her şeyi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.